Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galaksinin Koruyucuları Holiday Special filmine detaylı incelemesini yapacağız. Bildiğiniz gibi film sinemalarda gösterilmedi. Sadece Disney Plus'ta yayınlandı. Kısa bir film oldu. Yılbaşına özel bir film yapıldı. Bunu zaten birçok film yaptı. Gelin o zaman incelemeye başlayalım. Ha bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Filmi ilk olarak kısa bir şekilde spoilersız, sonra da spoiler bir şekilde inceleyeceğim. Filmi daha izlemediyseniz spoiler kısmı daha sonra izleyebilirsiniz. Ve spoilersız incelemeye geçelim. Film oldukça güzeldi. Hele hele komedi tarzı filmler seviyorsanız çok seveceksinizdir. Filmin konusuna bakarsak Mantis'in Quill için dünyaya gidip ona bir hediye almasını anlatıyor. Geri kalan detaylara girmeyeyim, zaten geri kalanına girersen spoiler olur. Spoiler incelemeye geçersek şu anda filmi izlemediyseniz videodan çıkabilirsiniz. Filmin başı animasyon bir şekilde başlıyor. Sonra başına bakıp yanlış bir filme girdiğinizi düşünmeyin. Filmde ilk olarak Quill ve Kraglin Noel'i kutluyorlar ve herkese hediye alıyorlar. Yondu da yağmacıların böyle şeyler yapmadıklarını söyleyip her şeyi çöpe atıyor. Bu hikaye Kraglin, Mantis ve Drax'ı anlatıyor ve biz de daha sonra Mantis'in Quill'in kız kardeşi olduğunu öğreniyoruz. Bu arada o sahnedeki espriler çok iyiydi, oraya çok güldüm. Mantis de bu hikayenin arkasına bir pişmanlık duygusu duyup Quill'e bir hediye almaya dünyaya gidiyor. Tabi yanında Drax'la ve hediye olarak da Quill'in ilk filmden beri gördüğümüz hayranı olduğu Kevin Bacon almaya gidiyorlar. Bu arada tabii ki Mantis ve Drax dünyada çok eğleniyor ve sonunda Kevin Bacon'ı bulup yakalıyorlar. Daha sonra Kevin Bacon'ın bir oyuncu olduğunu öğreniyorlar ve Mantis de Kevin Bacon'ın üzerinde kendi güçlerini kullanarak onun bir süper kahraman gibi davranmasını istiyor. Mantis ve Drax ve diğerleri mükemmel bir hazırlık yapıp Quill'e hediyelerini veriyorlar. Quill buna sinirlenip tabii ki de Kevin Bacon'ı serbest bırakıyor. Ama Kraglin'le konuştuktan sonra kalmaya karar veriyor ve sonra mükemmel bir şarkıyla herkes birbirine hediye veriyor. Bu hediyelerden biri de Nebula'nın roketi aldığı Buggy'nin, yani kış askerinin kolu. Bu sahne cidden çok komikti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Güle güle, diğer videolarda görüşmek üzere.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions.